Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ee, kardeşler ki işte e, başladığımız ders cinlerle ilgili konumuza devam ediyoruz işte. Gene aynı ayetle başlayalım. Belki birimize faydası dokunur. Rabbim ne diyor? Ey intamdaki insanlar ve cinler! Sizi başka hiçbir şey için değil. Bismillahirrahmanirrahim. Ben cinleri ve insanları bana ibadet etsinler diye yarattım. Zariyat suresi elli altıncı ayet. İşte kardeşler geçen derste yine cinlerin çeşitli özelliklerinden bahsetmiştik. İşte Bedir Savaşı'ndaki Züraka, e, Süraka adında şeytanın e, o şeyleri e, pufpuflamasından bahsettik, e, müşrik ordusunu. Sonra kardeşler e, bir şey daha var. E, Efendimiz hani ya e, Mekke'den Medine'ye hicret ederken Müslümanlar hicret etti, Peygamber Efendimiz de hicret et, etmesin diye o Darun Nedve'de, Darun Nedve denen kardeşler Mekke'nin o şirk yuvasının e, karar alındığı yerdi. O Mekke'nin müşrikleri Darun Nedve denen o mecliste toplanır, öyle karar al- alırlardı, tamam mı? <clears throat> O boynu kalın kafirlerin hepsi orada orada idiler. Kabilelerin liderleri. İşte onlar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hakkında karar alacakları sırada, tamam mı? Necitli bir ihtiyar görünümünde bir adam içeri girdi. Dedi ki sizin bu aldığınız önlemlerin hepsi boş. Ey ihtiyar sen nerelisin? Necitliyim. E sen görüşünü söyle dedi. Her bir kabilede birini seçin. E, hepsi birden gitsin o e, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a e, hücum edip öldürsün. O kabile yalnız kalsın. E, daha sonra diyetini ödersiniz, bu işten kurtulursunuz dedi. E, öyle mi ulan, ne güzel fikir dediler. Tamam bunu yapalım. Ebu Cehil de destekledi hemen. E, bunu yapalım e, dediler. Sonra Necitli dışarı çıktı. Arkasına bir şey daha soracaklardı. Baktılar Necitli falan yok. İşte orada da kardeşler aklı veren şeytandı. Çünkü cinler e, kıl, bazı kılıklara girerler. E, cinler ve melekler. Melek e, melekler Cebrail Aleyhisselam da Peygamber Efendimiz'e e, ayet getirmek için, e, vahiy getirmek için Dihye-i Kelbi denen e, en güzel yakışıklı surette bir ashabın suretine girerdi kardeşler. Neyse <clears throat> uzatmayalım. Kardeşler e, işte bu öyle enteresan ki bu Darun Nedve denen bu şirk yuvasında Peygamber Efendimiz'in ölümüne karar veriyorlar. Ama bir de şu var, hiçbiri birbirine güvenmiyor. Bütün emanetlerini öldürecekleri peygambere teslim etmişler.
Değil mi? Burada da insan arasında ahlaklı, namuslu, şerefli kimin olduğunu biliyorlar. Ama herkesleri kendi şerefler, namussuzlukları gibi bildikleri için her başkasını karalıyorlar. Aslında insanlar doğruyu biliyorlar. Ama yanındaki şeytanları ve arkadaşlarını geçemedikleri için, tamam mı? Hakka ulaşamıyorlar. Anlatabiliyor muyum? İşte bunlar, o Mekke'deki müşrikler bütün emanetlerini Peygamber Efendimiz'e teslim ettikleri için e, öldürme kararı aldılar ya. Bak, o öldürme kararı aldıkları Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ali Efendimiz'i çağırdı. Ey Ali, gel benim yerime yat. E, Rabbim, çünkü Allah onların yaptıkları, e, düşündükleri e, tezgahı Cebrail Aleyhisselam'la e, vasıtasıyla peygamberine bildirdi. Ey e, böcek beyinliler, siz dünyada oyun çeviriyorsunuz da, tamam mı? Güçlerin üstündeki gücün, e, tamam mı? Kainatı bir e, pervane gibi döndürenin bundan haberi olmadığını mı sanıyorsunuz? O böcek beyinliler işte karar aldıklarında Rabbimiz hemen Resulullah'a bildirdi. Resulullah e, dedi ki ey Ali, yerime e, yatağımda yat, sana hiçbir zarar gelmeyecek. O ahlaksızların bana teslim ettiği, tamam mı? Bana teslim ettikleri emanetleri birer birer onlara dağıt. Tamam mı? Görüyor musunuz? Çünkü onlar Peygamber Efendimiz'e el emin, en eminimiz, en doğru sözlümüz dediler, tamam mı? El emin ismini onlar, ben değil onlar taktı. Anlatabiliyor muyum? Şimdi nasıl ben bunu hayatımda gördüm. Adamlar bana dediler e, kaç kere. Bana ve benim gibilerine çok demişlerdir. Ya siz şunu yapmıyorsunuz, bunu yapmıyorsunuz. Affedersin, şuraya gitmiyorsunuz, buraya gitmiyorsunuz. Siz ruh musunuz ya? Neyse ileri gitmeyeyim, daha çok şeyler var da. İşte her devirde bunu derler. Sen hırsızlık yapsan, arsızlık yapsan, ahlaksız, namussuzluk yapsan, kendi ailelerine zarar versen, tamam mı? Seni daha çok severler. Yeter ki Allah'ın yolundan çık. Neden biliyor musun? Kendisi pisliğe bulaşmış, ahır kokusu üstünden geliyor. Tamam. Çünkü kişi ahıra girince ahır gibi kokar, gül bahçesine girince mis kokar. Kendisi ahır kokusu gibi ahır geliyor. Şeytanın taktiği. Şeytan dedi ki benim kurtuluşum yok. Benim bundan sonra yerim cehennem.
Ha, ben cehenneme mi gidiyorum? İnsanların hepsi de cehenneme gitsin. İşte art niyetli iki ayaklı şeytan da ne diyor? İnsanlar tek Allah'ın dinine ulaşmasın, tek namaz kılmasın da hırsızlık yapsın, arsızlık yapsın, e, çalsın, çırpsın, zina yapsın, her türlü pisliği yapsın. Şeytanlaşmış insanlar böyleler. Kendi iyiliklerini bile istemezler. Hiç kimseye iyilik yapmak çevrenizde yok mu kardeşler? Kendisi bir dirhem vermez kimseye. Size de der ki ahmak mısın lan, onlara niye veriyorsun ya? O da çalışsın. Sanki kendisi çalışıyormuş. Konuştuğu zaman ben çalıştım ben kazandım dese. Ey ahmak! Seni uyku yarı, yarı ölümdür. Seni uykudan uyandırmayan Allah uyandırmasa neyi kazanabilirsin? Ya da senin dediğinin binde birini dese, Allah dese ki e, ey çapsız kul. Hani sen ona buna vermeyin diyorsun ya. Senin rızkını kestim dese. Ne yaparsın? Kendini bir şey sanıyorsun değil mi? Ne yaparsın? Tuvalete gitme surelerine bile malik değilsin. Kendini ne sanıyorsun sen ya? Tamam mı kardeşler? İşte onların, o ahlaksızların emanetlerini vermek için Hazreti Ali Efendimiz'i yatağına koydu ve kendisi hicret etti. O e, zamanı gelince onu anlatacağız. Onlar gelince gelip Hazreti Ali Efendimiz'i görünce Hazreti Ali Efendimiz dedi ki ben sizlerin emanetlerini teslim etmek için buradayım. Herkesin emanetini teslim etti ve sonra da kendisi de hicret etti. Düşünebiliyor musunuz? Bak bak. Bir insana öyle güveniyorlar ki tek emanet Ebu Cehil denen adama hiç güvenmiyorlar. Hazreti Ömer Ebu Cehil'in öz yeğeni. Ebu Cehil Hazreti Ömer'in dayısı. Kesinlikle güvenmiyor. Ebul Hakem, Ebu Cehil'e Ebul Hakem diyor. Ebul Hakem bin e, Hişam e, kesinlikle emanetlere sahip çıkma, emanetlerimizi yer diyorlardı. Emanetlerini teslim ettikleri, en güvendikleri adama neler yapıyorlar. Bugün de aynı değil mi? Bugün de aynısı. İslam, Kur'an, Allah, kitap düşmanları her devirde aynıdırlar ve her devirde birbirlerini desteklerler. Hiçbir kafirin, hiçbir İslam düşmanı, hiçbir müşriğin bir Müslümanı herhangi bir yere desteklediğini gördünüz mü kardeşler? Tamam mı? Ama ahmak Müslümanlar, ama e, beyni başkasına satılmış Müslümanlar Allah'ın adı yerine, Allah'ın dini yerine başka şeyleri iz edinip, yol edinip yürüyorlar. Bunun vebalini de, bunun ceremesini de, bunun cezasını da çekecekler. Tamam mı kardeşler? İşte bu aklı veren de o zaman <clears throat> o Darun Nedve'de şeytan idi kardeşler.
E sonra Peygamber Efendimiz döneminde e, bir <laughs> cin geldi. Ashabtan biri dedi ki ben cinle, bu cinle güreşeceğim. Bu, e, bu rivayet de yine Abdullah İbni e, Mesud'dan geliyor kardeşler. Allah ondan razı olsun. E, güreşti, cini iki üç kere salladı yere vurdu. Salladı yere vurdu. En sonunda dedi ki doğrusu ben seni çok zayıf, çelimsiz görüyorum. Küçücük kolların sanki e, köpeğin küçük kolları gibi. Siz bütün cinler mi böylesiniz? Yoksa en çelimsizi, en güçsüzü, yani e, en hareketsiz sen misin dedi. Ashab ona sordu, cine sordu. Cin de dedi ki hayır vallahi ben onların en güçlüsü, en hareketlisi, en kuvvetlisiyim dedi. Tamam mı? Yani çok güçsüzler. Ee, onlar çok e, başka bir boyutta ve hızda yaşıyorlar. E, bunun e, şeysinde e, haberini de bizim kullanma kılavuzumuz olan Kur'an-ı Kerim'de Rabbim bunu da bize aktarıyor. Kardeşler binlerce sene geçmiş. Bak Adem Aleyhisselam cinlerden bahsediyor. Milyonlarca sene geçmiş. Binlerce sene geçmiş cinler, e, melekler alemde. E, Rabbim dosdoğru kitabında dosdoğru ayetlerle bunu bize bildirmezse biz nereden bileceğiz kardeşler? Müneccim miyiz? Bak Adem Aleyhisselam'ın devrinde yaşayan insanlardan daha çok, daha iyi hayatını biz biliyoruz. Neden? Bize gönderilen ayetlerden. Nuh Aleyhisselam'ın hayatını onların e, kabilesinden daha çok, daha güzelini biz biliyoruz. Musa Aleyhisselam'ın belki de hayatını o zamanki İsrailoğullarından daha iyisini biliyoruz. Niye? En değerli, tamam mı? En e, muhteşem hareketlerini belirten e, şeyler ayetlerle Rabbim bize bildiriyor kardeşler. Böyle derken aklıma bir şey geldi. Mahşerde, tamam mı, sorgu ve sual başlayınca, işte peygamberler hesap vermeye gelince falan, tamam, öyle zaman olacak ki bir peygamber gelecek arkasında bir ümmet. Peygamber gelecek arkasında iki kişi, peygamber gelecek arkasında bir kişi. Nuh Aleyhisselam dokuz yüz elli sene e, tebliğ etti. sekiz kişi, dokuz kişi iman etti kardeşler. Bir gemiye binen seksen iki kişi. Tamam mı? İşte bunlar birer birer gelecekler. <clears throat> Uzatmayalım. En son Nuh Aleyhisselam gelecek. Nuh Aleyhisselam sadece bu örnek. Bütün peygamberlere sorulacaktı. Nuh Aleyhisselam'a diyecek ki sen tebliğ, İslam'ı tebliğ ettin mi? Tebliğ ettim ya Rabbi. Onla, Nuh Aleyhisselam'ın kabilesini çağıracak. Nuh Aleyhisselam size İslam'ı tebliğ etti mi? Onlar korkudan. Hayır ya Rabbi. Bize tebliğ etmedi. Tamam mı? Cehennem karşıda kardeşler.
Kükreyip duruyor. Ya Rabbi bize tebliğ etmedi. Rabbim bildiği halde herkes şahit olsun diye. Rabbim o kadar adaletli ki her şeyi bildiği halde şahitler önünde her şey gerçekleşsin diye bunu yapıyor Rabbimiz. Tamam mı? Ey Nuh, senin şahidin var mı? Var ya Rabbi. Kim? Son peygamber, son nebi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve onun ümmeti. <clears throat> Neden kardeşim? E, Nuh Aleyhisselam'ın yaptığı bütün hareketler, tebliğ ettiği, kendi kabilesiyle ne, e, hangi olaylar yaşadığı, en önemli olayları Allah bize kaç bin sene sonra ulaştırıyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla. Değil mi? Şimdi biz onların kıssalarını belki de o devirde yaşayan insanlardan daha çok güzelini okuyoruz burada. Kimin e, vasıtasıyla? Rahman ve Rahim olan Allah'ın vasıtasıyla. O zaman diyecek ki ey Muhammed şahit misin? Evet ya Rabbi şahidim. Şahitliğin ne? Hud suresi, Nuh suresi, işte e, Salih Aleyhisselam'ın, Musa Aleyhisselam'ın, İsa Aleyhisselam'ın e, hakkında oyan, olan ayetleri, Nuh Aleyhisselam'ın işte kabilesine tebliğ ayetlerini okuyor. Ya Rabbi ben ve e, ümmetim şahidiz Nuh'un İslam'ı tebliğ ettiğine. Değil mi kardeşler? Bismillahirrahmanirrahim. İşte cinlerin ne dedik? Cinler e, onlar çok başka bir boyutta ve hızda yaşıyorlar. Süleyman Aleyhisselam, Bismillahirrahmanirrahim. Süleyman Aleyhisselam o Sebe Melik, Melikesiyle e, sorunu oldu ya. Sebe Melikesini e, bir mektup gönderdi. Kuş götürdü, mektup bıraktı ya falan. İşte onlar da toplandı. E, Süleyman Aleyhisselam'a ordu komutanını gönderdi. Ordu komutanı geldi. Süleyman Aleyhisselam'ın ordusunun önüne geçti. İşte cinler, şey e, aslanlar ordusu, kaplanlar ordusu, kuşlar ordusu, şu sayı sayı e, en son baktı ki ya baktı ki o komutan, Allah Allah, mızraklar, oklar, dikili şeyler, kılıçlar şey e, fakat kimse yok. Dedi ki ya bu neyin nesi? Şey mızraklar havada duruyor. <laughs> Süleyman Aleyhisselam'ın komutan dedi ki kardeş onlar cin ordusu. Allahu Ekber. Tamam işte Süleyman e, gitti, dedi ki biz bu orduya baş edemeyiz. Sebe Melikesi e, Belkıs'a. E, Belkıs da e, dedi ki tamam biz Süleyman Aleyhisselam'ı ziyarete gidelim. Süleyman Aleyhisselam dedi ki ey yanımdaki duran e, kişiler, Sebe Melikesi Belkıs buraya gelmeden önce onun tahtını kim getirecek?
Oradan bir ifrit geldi, kalktı, dedi ki ey Allah'ın peygamberi, sen ayağa kalkmadan ben getireceğim. Bir dedi sen nefes almadan getireceğim, sen şey yapmadan ben getireceğim dedi. O da ayette Rabbim kullanma kılavuzunda bize bildiriyor. Bismillahirrahmanirrahim, bu ayetle son bulacak. Süleyman dedi ki ey ileri gelenler, sizden hanginiz o Belkıs bana teslim olmuş olarak gelmeden önce onun e, Belkıs'ın yani tahtını bana getirir dedi. Cinlerden bir ifrit, ifrit neydi? Şeytanların azılısı. Dedi ki sen makamından kalkmadan önce ben onu sana getiririm. Muhakkak ben bu işte Allah'ın vergisiyle kuvvetli ve eminim dedi. Neml suresi otuz sekiz ve otuz dokuzuncu ayet kardeşler. Süremiz geçmiş. Tamam mı? Ee, Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha ma selavatullah.